Şimdi size Cyberport'u gezdireyim biraz arkadaşlar. Buranın teknoloji mağazası. Biraz da ortam sessiz, çok sesli de konuşamıyorum. Şimdi etrafı biraz gezelim. Apple reyonundan başlıyoruz. Ben bir tane Razer bilgisayar gördüm. üç bin küsür euro. Fena. Evet, burası çok avantajlı olmuyor zaten. Buranın bir özelliği var, ondan bahsedeyim. Bazen Amazon'la aynı fiyatları alabiliyorsunuz. Bunlar Apple'lar. Ama artık cazibesi yok. Malum kayıt olduğu için dünyanın en saçma şeyi kayıt. Bir de yirmi bin lira, az da değil. Fiyatlar euro tabii ki.
Kannst sicher noch eine halbe Stunde hier stehen.
T L olsa zaten bambaşka bir yere gider olay, değil mi? Bana şu yeter ya. Alıp hediye etmek isteyen varsa hani önünü kesmeyeyim. Türkiye'den de alabilir, yurt dışından da. Bunlarda kayıt yok. Bir tek klavyeleri Almanca. Z ile Y'nin yerini değiştiririz. Bir şey yapıştırırız. İşlem tamam. Pro Max on üç bin beş yüz elli bir. on üç bin diyorum pardon. bin üç yüz elli bir. bin yüz yetmiş dört. Devam edelim. dokuz yüz seksen yedi. bin iki yüz beş. Açalım, kapalı durmasın. bin dört yüz doksan altı. bin yedi yüz dört. Bu bana çok cazip gelmiyor. Şöyle saatler üç yüz. altı yüz altmış de yuvarlayalım. Devam edelim. Şöyle neye bakalım? Normal bilgisayarlara bakalım, Windows'lara. Ryzen'li üç bin yetmişli bir bilgisayar. bin iki yüz doksan iki. İşte Razer Blade on sekiz inç. üç bin altı yüz kırk dokuz. Ama ne varmış içinde? dört bin yetmiş. Benim baktığımda da dört bin yetmiş vardı ama daha küçüktü. Şurada bir tane daha var sol tarafta. Bakalım üç bin altmış, bin dört yüz yetmiş dokuz. Devam. Asus R O G Phone yedi. bin iki yüz de aşağı yukarı. H P, Acer. Hep oyuncu bilgisayarlar. dört bin altmış, üç bin altmış, üç bin yetmiş Ti. Milletin önünü de kesmeyelim. İnsanlar da baksın. Burası biraz daha iş tarafı.
yedi yüz yetmiş, altı yüz altmış altı, altı yüz elli euro. Söylediğim gibi bakın Almanca klavyelerde Q R T değil Q R T olur bu. Yani Y ile Z'nin yeri değişik olur. Ben buna çok zor alışmıştım ya. Gerçi daha da alıştım sayılmaz da. Biz çünkü bakmadan yazıyoruz. O yüzden çok zor geliyor. L G'ler. Burada Huawei'yi. Şurada Huawei'yi. Bakalım L G kaç paraymış? bin altı yüz doksan beş. Huawei bin üç yüz yetmiş dokuz. Mesela bunda ne varmış bakalım. beş yüz on iki S S D, on altı RAM. i yedi işlemci. Ee, grafik kartı yok harici. Ama iş için zaten bunlar da çok onlara takılmazlar herhalde. Bakalım bunda da harici grafik yok. bin beş yüz doksan dokuz, yedi yüz altmış bir. Samsung da çok dandik duruyor ya. Şu biraz daha iş yapar ama L G'ler fena değil. Kibar duruyor. Huawei de güzel de hiç kullanma fırsatımız olmadı. Gezelim. Bakalım şöyle. Bunlar da yine normal günlük kullanıma yönelik olanlar. Söylediğim gibi ortam bayağı sessiz. O yüzden ben de çok sesli konuşamıyorum. Şurada H P'ler yine. Fiyatlar görünüyor. O yüzden çok ben de söylemiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Biraz daha grafik tasarıma yönelik bilgisayarlar. Profesyonele ve grafik tasarıma yönelik. Devam edelim. Şöyle. Bu katlanabilen bir bilgisayar sanırım. Çok detayına bakmadım ama. Devam edelim böyle biz. Bizi Irish grafik yiyecek. Microsoft Surface. Bunu hep satın almak istemiştim ama bir türlü nasip olmadı. Ben burada kursa giderken bunu çok görürdüm. O zamanlar Türkiye'de çok nadir kişi de vardı. O da yurt dışından alma. Burada aşağı yukarı herkes de vardı. Surface Go üç. Bakın beş yüz altmış de. bin yedi yüz doksan üç. Çok kibar tatlı bilgisayar ya. Tablet, bilgisayar. Ama bence bilgisayar demek daha doğru ona. Yani tablet de deseniz aynı şey de. Gücünden dolayı ben bilgisayar demeyi tercih ediyorum. Devam ediyoruz Surface'lere. Bu sıra burada bu Surface'lerin çok fazla reklamı var. Sanırım biraz satışı yukarı çekmeye çalışıyorlar. Şöyle devam edelim. Bakın S S D'ler. Şöyle biraz uzaktan çekeyim. Hepsi görünsün. Hem harici depolamalar hem de dahili S S D'ler falan da var. Dahili S S D'leri de göstereceğim bakalım bulabilirsem. Daha önce ben bir kere buradan almıştım çünkü. Evet, buradaymış aynı yerinde.
Amazon'la aynı fiyattı. O yüzden buradan satın almıştım. Amazon kargosunu bekleyecek zamanım yoktu. Burada A ürünleri. Mesela şu doksan euro. Şu Fritz buralarda çok meşhur. Bizde pek yok. Oyun sistemleri deneyimleyebiliyorsunuz. Bu ikinci bilgisayar. Şu birinci bilgisayar. Şuradan basıyorsunuz mesela şuna. Ondan sonra ikinci bilgisayara geçtik. Buradan deneyimleyebilirsiniz. Ama ekran felaket. Şöyle bu şekilde bakın buradan kullanabiliyorsunuz. Hangi bilgisayar istiyorsanız onu deneyimliyorsunuz. Diğer tarafta da var. Bakın bu iki bin sekiz yüz euro. dört bin yetmiş Ti ile. Bu da üç bin yetmiş, bin yedi yüz. Böyle deneyebilirsiniz. Hazır sistemler var. Birazdan onları da göstereceğim. Bakın size söylediğim diğer Razer. üç bin yüz elli aşağı yukarı. Özelliklerine bakalım. dört bin yetmiş, on altı RAM, bir terabayt S S D, on beş nokta altı inç filan. Zaten görünüyor, şurada da göstereyim. Ya fiyatlar bizi çok aşıyor ama biz sadece işte kültür olsun, merakımız gitsin. Ben de size gösteriyorum. Bakın burada da üç bin seksenli var. Aynı şekilde düğmeye basıp deneyimleyebiliyorsunuz. Bu da dört bin yetmiş Ti ile. Şöyle basalım. Bakın bastıktan sonra direkt geçiyor. Beni de görmüş oluyorsunuz. Ya ekranlar çok parlıyor. İnsan bir mat ekran koyar. Özellikleri falan burada yazıyor zaten. Her neyse. Şimdi şöyle şeylere de bakalım. Anakartlar, anakartlar. Tek tek saymayacağım. Fiyatları zaten görünüyor. Güç kaynakları. Aşağıda soğutucular. Mesela aşağı yukarı bir güzel su soğutma yüz euro civarında alınabiliyor. iki yüz elliye üç yüze kadar gidiyorlar. Burada hava soğutmalar kırk kırk beşten başlıyor. otuz altı görüyorum. Mesela doksan, doksan beşe kadar gidiyor. Fanlar var, RAM'ler var. elli, seksen, kırk. Mesela iki çarpı sekiz Kingston var. kırk euro. D D R dört. Böyle göstereyim size de. dört bin yetmiş altı yüz altmış euro. dört bin seksen bin beş yüz iki, dört bin doksan da bin dokuz yüz seksen dokuz arkadaşlar. dört bin altmış Ti beş yüz yirmi bir, dört bin altmış Ti var farklı bir markadan. O da beş yüz bir. İşlemciler, Ryzen'ler, Intel'ler hepsi görünüyor fiyatları bence. Şöyle göstereyim size.
Yani alıp buradan oyun sistemi kurar mısınız bilmiyorum da bu Cyberport'u ben severim oldum olası. O yüzden size de göstermek istedim. Şöyle çekelim. Bakın bin iki yüz watt, iki yüz otuz beş. Şurada bin watt var. Şurada kaçmış bu anakartmış. dört yüz altmış iki. Z yedi yüz doksan F. Bakın burada iki yüz yetmişe var. Yukarıda daha böyle oyuna yönelik. Yani işte oyun biraz şey de can canlısı üç yüz seksen sekiz. Böyle gösterelim. Aşağı yukarı bin beş yüz liraya güzel bir sistem toplarsınız gibi geliyor bana. Bakın şöyle hazır sistemler. Bak mesela şu bin beş yüz otuz yedi, üç bin altmış var, i beş var, bir terabayt S S D, on altı RAM. Fena değil. Monitör yok içinde arkadaşlar. Monitör üç yüz yetmiş dört. Şu monitöre var ya. Yani burada çalışıp kazansan bir şey değil ya. üç bin yetmiş var. Şöyle biraz daha güçlü bir bilgisayar bakalım. bin yedi yüz. Çok güçlü bir bilgisayarda göremedik. iki bine işte şu şeyler var. dört bin yetmişler vardı ya. Mesela kaç? iki bin sekiz yüze şu dört bin yetmiş Ti. Ama burada bile iki bin sekiz yüz iyi para yani. Herkes kolay kolay vermez. Burada klavyeler. Aklınızda olsun, bu Cyberport'un olduğu bir ülkeye gittiğinizde, ben Avusturya'da hep gidiyorum. Başka hangi ülkelerde var açıkçası ben de bilmiyorum. Amazon fiyatlarına çok yakın olduğu dönemler oluyor. Mesela bakın ben şunun bir değişik versiyonunu kullanıyorum. M doksan iki P'yi. O da yedi yüz seksen aşağı, şey yedi yüz doksan beş, yedi yüz seksen nereden çıktı? Bazen de sallıyorum herhalde. Kulaklıklar. Göstermediğimiz bir şey kaldı mı? Şu kulaklıklardan bir tane alsam mı ya? seksen euro. Şunun kalitesini bir yazın bakalım bana. H üç. Bakın. doksan euro, otuz euro. Şu mouse. Kablosuz olanlara bakalım. yüz elli iki, altmış yedi var bir tane, o da kabloluymuş. Şu altmış kablolu. Şu altmış iki kablosuz. Burada daha böyle şey çağrı merkezi kulaklıkları. Bunlar bize gelmez. Kasalar var. Aşağı yukarı doksan, seksen, altmış beş, yüz yetmiş, yüz doksan. Full tower artık ben almam. Bir kere aldım. Taşıması bir dert. Bir yere götürmen gerekiyor. Bazen götürülmüyor. Yer kaplıyor filan. Herkesle sorun yaşıyorsun. Şurada kampanyalar varmış. Ona bakalım. dört yüz yetmiş beşe şu özellikler.
beş yüz on dokuza on altı gigabayt RAM'li, Ryzen'li. Mesela şu da alınabilir. Çok fena değilmiş. Yani güzel geldi bana. Bu Irish grafik. Bunda ne varmış? Ben herhalde Ryzen'i tercih ederdim. yedi yüze bunu değil de. Bakalım. Biraz daha etrafı gezdireyim size. Şöyle Microsoft'un mouse'ları. Ha, PlayStation'a falan bakalım. Değil mi? PlayStation beş. Uğur kardeşim sana selam ediyorum. beş yüz elli euro. One X yani Series X. One X bende var ya, aklım hep oraya gidiyor. beş yüz yirmi yedi doksan. Bakın şurada V R seti. Bakın V R set altı yüz otuz doksan. Şöyle beş yüz elli kendisi. Şöyle bakalım. Şöyle. Şu mesela dört yüz on üçmüş Samsung. Şu Hisense. Belki bu bize yabancı olduğu için pek bilen yoktur. Meşhurdur. Kaliteli bir markadır. Yani güzel ürünleri var, fiyat performans. iki yüz altmış bir. Mesela şunu iki yüz altmış bir doksana alabiliyorsunuz. Güzel kıyak. Burada N A S cihazları var. Vallahi ağır olmasalar bir tane götürmem lazım aslında da. Hem bunu alacaksın hem diski alacaksın. Biraz sıkıntı. Aslında şöyle bir şey alabilirim de Western Digital'e güvenmiyorum. Beni çok yolda bıraktı. Şurada Harman Kardon'un ses sistemi. Oo, doksan dokuza düşmüş. Vallahi bayağı iyi ha. Alsan niye aldın keriz misin demezler. Robot süpürgeler. Roborock S sekiz. Dreamebot D dokuz Max. Şöyle gezdireyim size burada da. Şuna da bakalım. beş yüz seksen beş doksan şu. dokuz yüz elli de bu. Şu üç yüz elliymiş. Dreame D on. Şurada nelerimiz var? Buraya da bakalım. Kameralar falan var. Bunlar çok ilgimizi çekmez herhalde. Biz şuradan devam edelim. Süpürgelerimiz. Dreame Vacuum T otuz, R on, ses sistemleri, Sonos, J B L, Marshall. Şöyle göstereyim. Kulaklıklar. Ya aslında bana güzel bir kulaklık lazım işte. Ama şu çok terletiyor beni. Kumaşlardan mı alsam, şundan mı alsam? Karar veremiyorum. Bakacağız artık bir çaresine. Bana da hiç böyle şeyleri hediye eden olmuyor kardeşim. Sözde YouTuber'lık yapıyoruz. Hepsini parayla alıyoruz.
Klavyeler yüz elli üç. Şu mesela hoşça kırk altı aşağı yukarı. Bazılarını yuvarlıyorum. bir iki euro için kendimizi üzmeyelim. Şunu mesela istiyordum. Bu çok pahalı geldi yani. Türkiye'de aşırı pahalı. Burada da ucuz değil de. Bunun tuş şeyi, ellerin oturumu daha iyi tuşlara. Şurada üç yüz seksen üç. Kaç wattmış bu? Bakalım. Üzerinde yazıyor mu? I P altmış yedi diyor. Vallahi göremedim. Neresinde yazıyor bunun kaç watt olduğu ya? Vallahi göremedim. Neyse, özelliklerine bakarsınız. Şöyle göstereyim. Boombox üç. Tekrar şeye geldik, aksesuarlara falan. Artık tamam sanki. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Avusturya Viyana'daki Cyberport teknoloji mağazasını gezdirdim. Normalde Türkiye'de böyle bir şeyi çeksen seni boğazlarlar. Burada kimsenin umurunda değil. Hatta ben söyledim, dedim benim YouTube kanalım var, orada yayınlayacağım falan. Keyfine bak dediler, bedava reklam. Bizim Türkiye'de olsa gebertirler. Şurada şeyler varmış, gamepad'ler. Onlara bakalım bir de. Özel seriler biraz daha pahalı ama klasiklerden alırsanız buraya göre çok can yakmaz. Hi-Fi kulaklıklar, direksiyon. Bunları Türkiye'de almaya kalktığın zaman bizim alım gücümüze göre vurgun yiyorsun. Maalesef. Akım korumalı prizler. Çok merak ediyorsanız görmüş olun. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Cyberport'u gezdik. Kendinize dikkat edin. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.